Evet Muhittin. Herkes şunu söylüyor Muhittin. Evet, senin için çok üzülüyorlar. Bu kazada kolunu kaybetmiş olman, sağlığını kaybetmiş olman, kalçandaki, bacağındaki sorunlar vesaire. Ama 7 tane çocuk niye kardeşim diyorlar. Niye? Niye 7 çocuk dünyaya getirilir? Yani insanlar, maddi durumu iyi olanlar bile ikinci bir çocukta acaba aynı imkanları sağlayabilir miyiz diye düşünürken 7 çocuk, bir tanesini kaybetmişsiniz. Allah rahmet eylesin. Ama 5, 6, 8, 9, 10, 11 yaşında 6 çocuk, 2012 yılında kolunu kaybetmiş bir baba ve karısı Meltem'e çağrıda bulunan bir Muhittin. Tabii ki yaşadıkları kolay değil. Tabii ki çok büyük depresyona girmiş, hatalar yapmış Muhittin. Ama umut vadeden de gelişmeler yaşandı biliyorsunuz onunla alakalı. Bugün Muhittin'in eşi de stüdyoda olacak mı? Evet, birazdan göreceksiniz efendim.
Bu mutlu haber aldıktan sonra zaten dünyalar benim oldu. Benden şu anda dilediğini istesin.
Tek koluyla 6 çocuğuna bakan Muhittin Sönmez'in yaşam mücadelesi Türkiye'yi ağlattı. Artık umudu var.
Muhittin, belki de son zamanlarda böyle bir gülümsememiştin sen. O kadar güzel gülümsüyordun ki.
Yuvasını kurtarabilecek mi?
Tüm Türkiye önünde, milyonların önünde size, eşime söz veriyorum.
Hatalarından pişman.
Meltem'im, tüm milyonların önünde senden çok özür diliyorum. Yaptıklarımdan çok pişmanım. Dönmeni istiyorum. Tek umudum, tek isteğim budur.
Meltem kocası Muhittin'e dönecek mi? Birazdan.
Efendim, Muhittin hoş geldin.
Hoş bulduk Serap Hanım.
İzmir'de yaşıyorlar. Muhittin 40 yaşında, Meltem 32 yaşında. 2009 yılında evlenmişler. Yani 12 yılda 7 çocuk dünyaya getirmişler. Bir tanesi vefat etmiş ve 2012 yılında da maalesef kardeşiyle birlikte geçirdiği bir motosiklet kazasında sol kolunu kaybetmiş. Vücudunda başka bir takım bacağında, kalçanda maalesef rahatsızlıklar var.
Evet.
Dolayısıyla psikolojisi bozulmuş, çalışamamış, kendini alkole vermiş ve evde tabii ki biraz sıkıntılı zamanlar yaşatmış ailesine. Muhittin, alkolün bir çare olmadığını, derdine, hiçbir derdine derman olmadığını, hatta tam tersine kötü şeyler yaptırdığına, seni Muhittin olmaktan çıkarıp başka bir şeye dönüştürdüğüne, şiddete hem de bunun yanı sıra sağlığına ne kadar zararlı olduğunu bu süreçte anladın herhalde.
Evet. Tabii ki anladım Serap Hanım.
Değil mi?
Zaten İnsan Muhittin'i şeytanlığa çevirdi adeta.
Bravo. Bu da ailene, yuvana, eşine mal oldu sana. Çok büyük bedeller ödemene mal oldu.
Evet. Evet.
Demek ki neymiş? Çare değil yani. Bu bir çare değil.
Değil, değil.
Bu bir acizlik.
Değil.
Bu bir efendim zafiyet.
Aynen.
Bütün bağımlılıklar gibi bir zayıflık aslında. Gerçekten bütün bağımlılıklar vazgeçemediğimiz hepsi bir zayıflık. Bunu da kabul etmek lazım.
Evet.
Şimdi efendim Muhittin'in babası, annesi Meltem 6 çocuklarıyla birlikte 10 kişi İzmir'de bir evde yaşıyorlardı. Şimdi o evi 8 ay önce Meltem terk etti. Artık bunu ev mi dersiniz, konteyner ne demek lazım pek bilemedim ama şu evi bir görün. 6 çocuk, şu anda 9 kişi yaşıyorlar Meltem olmadığı için. Tek koluyla orada yaşam mücadelesi veren bir Muhittin var. Evi bir görün, sonra bir sürprizimiz olacak Muhittin'e.
Acı bir trafik kazası sebebiyle tek kolunu kaybeden Muhittin'in İzmir'de ailesiyle yaşadığı evi tüm detaylarıyla inceledik.
Geçirdiği trafik kazası sebebiyle kolunu kaybeden Muhittin psikolojik olarak da çok zor bir süreçten geçmişti ve çareyi ne yazık ki alkolde bulmuştu. Tabii bu onun aile hayatının sonu oldu. Muhittin kendisini ve 6 çocuğunu bırakan eşi Meltem'in geri dönmesini istiyor.
10 kişi tek bir sobayla ısınıyor.
Evet, 10 kişinin yaşadığı evin salonu ise bu şekilde. Hemen tam solumda bir soba var. 2 tane koltuk var ve bir de televizyon var.
Muhittin'in eşi Meltem'le özel bir odası yok.
Meltem'le Muhittin'in kaldığı oda ise burada. Bu odada da aynı şekilde 2 tane koltuk, bir tane tekli yatak ve hemen sağ tarafa döndüğümüzde ise bir dolap görüyoruz. Kıyafetler katlanmış bir şekilde orada duruyor. Hemen tam karşımda ise yine bir yatak odası olduğu söylenen bir oda var. Burada da aynı şekilde yorganlar, döşekler hemen sağ tarafta. Kıyafetler yine burada dolaptan bozma bir gözde duruyor. Hemen karşıda ise bir tuvalet ve bir banyo var.
Muhittin'in annesi Hatice Hanım gelini Meltem'e seslendi.
Hatice teyze gelinin 6 çocuğunu sana bıraktı.
Evet.
Gitti. Ne söyleyeceksin buradan gelinle?
Ne söyleyeyim? Gelsin çocuklarının başına. Ben yapamıyorum. Evvelki gibi değilim. Benim kronik hastalıklarım var. Gelinim çok iyiydi. Ben memnunum. Allah bizden bin kere razı olsun. Ama gelinim şu 4 senedir, bir senesi çok değişti. Ne çocuklara baktı, ne eve Şey oldu. Bakıyoruz ama öyle. Çocuklar sokaktaydı. Komşulara da sorabilirsiniz. Onlar mutlu olsun dedim, iyi olsun dedim. Gene geçinmediler. Sebep ne? Sebep sadece oğlum alkol alıyordu. Ondan dolayı. Kabahatin %100'ü oğlumda. %80-90'ı da gelinimde.
Baskı altında gelin.
Evet, baskı altında. Bunu Allah da biliyor, ben de biliyorum, kendi de biliyor.
Kim baskı yapıyor geline?
O yanda. Bilmiyorum kim yapan yapıyor. Gelsin ben kovmadım, sövmedim. Gelsin işte ev.
Be teyzem, ah be teyzem. Diyorsun ki son birkaç senede gelinim çok değişti diyorsun da asıl değişen oğlundu. Doğru mu Muhittin? Tabii ki anneler evlatlarına toz kondurmuyor ama Muhittin değiştiği için Meltem değişti. Yoksa Meltem, bu evde kaç yıldır yaşıyorsunuz?
2006'dan beri Serap Hanım.
Yani 15 senedir o evde yaşıyorsunuz.
Daha 2000'de alındı da maddi durumdan dolayı yapamamıştık. 2006'da yapmayı şey yaptık.
Tamam. 15 senedir bu evde bu vaziyette. Bu kız, bu kadın seni 10 kere bırakırdı eğer gerçekten problem olsaydı. Ama sen değiştin, o da değişti. O kadar yılda katlanmış 7 tane çocuk ve bir tanesi <coughs> tamam rahmetli olmuş ama Meltem de olduğunda bu evde 10 kişi yaşıyor.
Evet.
İnanabiliyor musunuz? Yani bu evde Meltem bence hiç kötü bir kadın değilmiş aslında.
Serap Hanım şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı? İyi bir insanmış yani.
Hayır, kötü amaçla değil. Biz kavga etmeyelim diye annem babam kardeşimin evine gitti. Biz 8 ay öncesine, bir sene, 1,5 senedir zaten annem babam kardeşimin evinde kalıyor. Sadece eşim ve çocuklarımla ben kalıyordum.
İyi de 13 sene kalmış yine de, 13,5 sene bu evde o kadar çocukla ve 2012'de senin bu kolunu kaybetmen, diğer rahatsızlıkların seni bırakacak olsaydı 2012'de bırakırdı.
Evet, aynen. Evet.
2013'te bırakırdı. Yani bu kadının bir derdi var. Bu kadının çözemeyeceği, artık çözemeyip hani derler ya tak etmiş bir durumu olması lazım. Sen de bunu kabul ediyorsun zaten.
Evet.
Şimdi ekrana bazı görüntüler getireceğim ama onun öncesinde evet Muhittin'in eşi Meltem stüdyoya geliyor efendim. Bakalım Meltem Muhittin'in barış çağrısına ne cevap verecek? Evi neden terk etmiş? Bunca yıl tahammül ettikten sonra onu canına tak etti dedirtecek ne yaşanmış? Alalım. Gel bakalım Meltemciğim, gel. Şöyle hocalarımın arasına alıyorum seni Meltem.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Ne güzel bir karın var. Ne kadar şeker, mis gibi tertemiz. Meltem, 8 ay olmuş kızım gideli değil mi sen? 8 aydır çocukları görmüyorsun.
Hayır.
Özledin mi? Hı? Evet Meltem. Evini gördük, kayınvalidenle konuştuk. Gerçekten zor şartlar altında yaşıyorsunuz. Ve inşallah bunun düzeltilmesi için sağdan soldan bir takım destekler gelir, yardımlara açığız. Hayırsever insanların 6 tane çocuk, evet, bir tanesi de 7, evet olmasaymış iyiymiş ama olmuş. Artık olmuş çocuklara da yapabilecek bir şey olmadığına göre bundan sonra onları iyi yaşatma gayreti içinde olmalıyız toplum olarak hep beraber. Meltem, ne oldu 8 ay önce? Neden gittin? Kazadan sonra Muhittin ne yönde değişti?
Her yönden değişti. Zaten ne olduysa kazadan sonra oldu.
Hı.
Zaten içeri de girdi çıktı bu.
Ne için?
Cezaevine. Bilmiyorum ne için.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Ben bazı şeyleri bilmiyorum.
Hı.
Ondan sonra
Meltem şöyle arkana yaslan, tam dön şeye doğru. Evet canım, evet. Evet.
zaten bu 4 senedir içeriden çıktığından bu yana bize yapmadığını bırakmadı.
Sen cezaevine niye girdin Muhittin?
Serap Hanım, işte psikolojik olarak kazadan sonra bazı şeyler kavga ettim.
Dışarıda.
Dışarıda kavgalarım vardı, para cezalarım vardı. Onlardan dolayı
Ne kadar cezaevinde kaldın?
2018'e girdim, 2020'nin Haziran ayında çıktım Serap Hanım.
Yani 2 yıla yakın cezaevinde kaldın.
Evet.
2 yıl boyunca kim baktı size Meltem?
Kaynanayla kayınbabanın yanındaydım.
Ve 6 çocuk vardı yani.
Evet.
Evet.
6 çocuk vardı. Diğer çocuğunuz neden vefat etti?
Annem babam.
Hastalandı mı, bakımsızlıktan mı?
Hastalandı şöyle, sıvı kaybı çok vardı, kusması vardı.
Hastaneye, bu doğumları hastanede mi gerçekleştirdin?
Evet.
Peki muayeneye falan sık sık gidebiliyor muydun? Yeşil kart dedikleri şey o mu var sizde? Nasıl?
Evet, yeşil kart vardı.
Yeşil kartınız var. O şekilde şey alıyorsunuz, hizmet alıyorsunuz. Peki eve ne kadar para giriyor Meltem? Kim kazanıyor?
Ya. Çalışan yoktu ki bizim evde.
Çocuk parası mı alıyorsunuz?
Çocuk parası alıyordum ben.
Her bir çocuk için.
Her ay, aydan aya alıyordum ama fazla bir şey değil.
Hayır Serap Hanım, her çocuk için değil,
Nasıl oluyor?
2 çocuk için alıyordum.
iki çocuk için alıyordu.
2 çocuk için.
Evet, geriye kalanlar için para almıyorduk.
Yani
Muhittin bu kazaya kadar çalışıp evine bakan bir adam mıydı peki?
bakıyordu şimdi, Allah var bakıyordu ama yaptıklarından da kalmıyordu.
Ne yapıyordu?
İçtim mi zaten?
Ama bu kazadan sonra diyor alkole sığındım diyor.
Evet, alkole sığındı.
Ve şunu anlamış ki alkol, kumar gibi alışkanlıkların hiçbir faydası olmadığı gibi özellikle alkolün tam tersi bak yuva dağılıyor.
Evet.
Sağlığı bozuluyor. Arkadaşlarıyla ilişkisi, cezaevine girme sebebi o aldığı alkol yüzünden kendini kaybedip kavga etmesi. Yani bir faydasını gören olmuş mu bugüne kadar? Bilmiyorum. Olmamış.
Hayır Serap Hanım, dediğim gibi işte Muhittin'i şeytana çevirdi diyorum ya işte.
Yani şuuru muru gitmiş oluyordu. Aynı böyle yani farklı bir insandı.
İçinden canavar çıkıyor sanki.
Evet, çünkü sanki bu o türden değildi. Hatta
Meltem dayak atıyor muydu? Sana hiç el kaldırdı mı?
vardı, yapıyordu. Yapıyordu. Yalan söylemesin, yaptı birkaç.
Doğru söyle.
Yaptım işte Serap Hanım, dedim ya, söyledim.
Ama kendinde değilken yaptı.
Söyle.
Yani işte bu aşırı...
Kendinde değilken. Aslında hani kötü bir insan değil. Ben bunu her zaman söylüyorum. Allah var değil ama yapmasaydı, keşke yapmasaydı. Bu son olayda zaten yani yok olmamı istedi sanki o an.
Nasıl?
Bir tane vurdum Serap Hanım, vurdum.
Yani böyle bir şeyler arıyordu beni.
Vurdum.
Kızım da şahit aslında, Yaprak da şahit.
Kovdu mu seni?
Yani hem kovuyordu, kaç sefer sokağa attı beni gece. Yayan gittim ablamın evine. Elin evinde kaldım. Çocuklarla da kaldım ben sokakta. Yalansa söylesin, annesi de kaldı sokakta.
Şimdi bu yaptıklarından mahcup musun?
Yani yalan değil bunlar, gerçek çünkü.
Evet.
Mahcupsun.
Tabii ki.
Ama
Ben ister miydim? Bırakmış olsaydım zaten kazadan sonra bırakırdım ben.
doğru söylüyorsun.
Ama bekledim, sabrettim. Ha düzelir, ha düzelir dedim, düzelmedi. Yine aynı o.
Peki Meltem, Muhittin'i seviyor musun? Doğruları artık burada doğruca konuşuyoruz. Sevdiğini söylemişsin bak arkadaşlarıma. Burada sakın farklı bir şey söyleme. Duydum ben bunu. Seviyormuşsun kocanı.
Ya seviyorum ama sevgim kalmadı.
Ha.
Ama ona ben kendisine de söyledim. Ondan başkası olmayacak, haram. Çünkü asla. Olsa da olmasa da.
Demek ki seviyorsun. Şimdi bak arkadaşlar bir hani muayene şeyi var ya, biyonik kol kalıp falan alındı. Onu bir getirelim mi şu LED'e? Yeni bir şeyler oluyor Meltem hayatınızda. Özellikle Muhittin'in bak ölçüleri alınıyor, biyonik kol yapılacak. Bu tabii kolay kolay yapılan bir şey değil. Programa çıkarken de sevgili seyirciler şunu söyleyeyim. Muhittin'in asla bizden önceliği şu değildi. Ben işte biyonik kol falan istiyorum ya da evet. Protez asla. Çünkü gitmiş yapılamıyor demişler. Oradan umudunu kesmişti aslında. Bu konuşa konuşa gerçekleşen bir şey. Bize ulaştılar. Şimdi ben evle de ilgili bazı ulaşanlar olacağını tahmin ediyorum. Süremiz dolmuş. Ben sadece şunu öğrendim. Meltem hala kocasını seviyor bence. Bize de cevabını yarın versin. Bu evlilik dağılmasın efendim. 6 çocuk var arada çünkü.